Mide rahatsızlığı için vatandaş damla sakızı istedi. Aktardan al dedim. Şimdi oraya gelemem, zamanım yok, bir şey tavsiye et. Aktardan al, sakız gibi çiğne dedim. Damla sakızını çiğneyince ne olmuş? Köprü varmış yani burada. İki dişi birbirine bağlı, arası boş. Köprüyü sökmüş. Beni aradı. Bu ne biçim iş? Niye dedim? Çiğnedim damla sakızını, köprüyü söktüm. O kadar sert yani, yapış yapış yapıştım, tuttum, zamk gibi bırakmıyor. Sen dedi niye dedi, bunu dedi, içilebilecek güzel bir şeye get, hale getirmiyorsun? İyi fikir dedim. İyi fikir ve oradan yola çıkarak yaşlı vatandaşa dişleri sökülmesin diye bu damla sakızı keten yağı bağırsakları çalıştırsın. Keten yağı siyanür içerir, siyanür. Siyanür dediysem hani bazıları siyanür içiyor, intihar ediyor falan filan ya, öyle siyanür değil bu. Bitkisel. Bu siyanürün kana karışması dört ila on saat zaman alıyor. Yavaş yavaş çözüldüğü için böyle çorba kaşığıyla da keten yağı içten bir şey olmaz. Yavaş yavaş kana karışıyor. Bağırsaktaki parazitleri, mikropları öldürüyor, bağırsakları temizliyor. Keten yağı. Keten yağının birleşiminde omega üç, altı, dokuz balık yağından daha değerli. Evet, keten yağı balık yağından daha değerli. Ozon yağı, sarı kantaron yağı, defne yağı, melisa ekstraktı, lavanta ekstraktı, ladengül ekstraktı, şakir, deve dikeni vesaire vesaire içerir. Mükemmel. Damla sakızı ne işe yarıyor diyeceksiniz. Profesör Doktor El Habal ve ekibi on iki parmak ülserini duodenit denir, iyileştirmiştir. Profesör Doktor Huvez ve ekibi gastriti iyileştirmiş, tedavi etmiştir. Profesör Doktor R. Kim Lee, Güney Kore Dong Kong Üniversitesi'nden mide kanserini tedavi etmişlerdir. Asteriaros, Theodoris falan filan bunlar da Yunan kolesterol, lipid, trigliseriti düşürdüğünü, kan şekerini düşürdüğünü belgelemişlerdir. Dabos, Profesör Doktor Atina Üniversitesi mide ağrısı, mide yanmasını iyileştirmiştir. Atina Üniversitesi Profesör Doktor Kaliaro ve ekibi Crohn, ülseratif kolit, morbus Crohn'u iyileştirmiştir. Atina, Selanik, Florida Üniversitesi ortak çalışma yapmışlar. Kolon kanserini tedavi etmişler. Pistacia lentiscus bin üç yüz klinik araştırması yapılmış. Antimutajenik, antijenostik etkileri var demiş. Pistacia lentiscus damla sakızı. Yani bunun meyvesine menengiç denir. Bazı yörelerde menengiç kahvesi içerler. Mideyi koruyucu, antibiyotik, antifungal yani mantarı da yok edici, bakteri de yok edici olduğu ülseratif kolit, kolit, morbus Crohn'a iyi geldi. Başka bir çalışmada antioksidan, anti-aging yani serbest radikalleri yok edici vesaire. Çok çok araştırma var. Ne yapıyoruz? Günde üç dört defa bir tatlı kaşığı içiyoruz. Ozonlu olduğu için bozulma, küflenme riski yok. Ozonlu damla sakızı yağı on çeşit bitkisel yağlar ve ekstraktlar içerir. Damla sakızı çok çok şifalı.